Diyali iline bağlı Kifri ilçesinde yapımı 2011'de tamamlanan Baba Şahsuvar Barajı bölgede geniş tarım arazisi için önemli sulama kaynağıdır. Aynı zamanda barajın çevresindeki alan bölge halkının özellikle tatillerde dinlenmek için uğrak yeridir. Binlerce yerel turistin burada tatil ve piknik yapmaları için alan geliştirmeyi bekliyor.
Bu sed 6 milyon metr mükab tuturuq saat xəzin. Yüksekliği 21 metrdir. Cisim sedin aniliği 221 metrdir. İstifadəsi siyahatçı, reyçi, tərbiyyət əsmak و fellahlar istifade eder. Bori var içindedir, 12 incdir. Gider memleket içine takriben. O 1000 metr, 1000 dönem zirai istifade edir içinden takriben 100 nefer sene yaşır.
Bölgedeki muhabirimize konuşan ilçe sakinleri burada daha fazla turistin ağırlanması ve daha iyi hizmetlerin verilmesi için restoran, otel ve konaklama gibi hizmet alanlarına ihtiyaç olduğunu söylediler.
Eğer burada mesela bir kafeterya iyi açsınlar, fındık açsınlar, alem eğer kalanda burada yatsınlar içinde, mat'am açsınlar özün. Li'en yereke hem siyahidir hem de mecal var özünde, yer var yani. Hükümet bu şeyleri etse içinde iktisadiyen istifade, maddiyen de var içinde.
Bölgeyi gezmek için buralara Kifri ve Tuzhurmatu ilçe merkezlerinden gelen vatandaşlar buraları gezmek ve görmekten mutlu olduklarını söylediler.
Biz Duzdan gelmişik bura. Çok bir güzel yerdi buranı. Bu güzel su, yani millet çok alem gelir, hoş bir yerdi buranı. Haz edirik yani daha güzel olsun, daha bir güzel yer olsun. Haz edirik hapı kimseler gelsin görsün buranı.
Biz aile olarak her hafta gelirik bura. Güzel bir civar, hoş bir yerde. İstirik bundan daha iyi yerlerde açılsa, buranın da güzel bir yer etsinler. Hatta hep ayrı yerden de gelsin bura.
Kifri sakinleri hep bir umut içinde ilgili makamlar Şahsuvar Baba Barajı'nın çevresini turistik bir alanına çevirsiler. İbrahim Beyatlı, Türkmeneli Televizyonu, Kifri.